Türkiye'ye tarihinin en büyük maden faciasını yaşatan Soma'daki kömür ocağının sahibi yüz binlerce ton taşı devlete kömür diye sattı. Bu iddia Sayıştay raporlarına yansıdı. Enerji Bakanı bu iddiayı yalanladı. Ancak devletin resmi kurumunun raporu farklı şeyler söylüyor.
Soma'da üç yüz bir madencinin hayatını kaybettiği kömür ocağını işleten Alp Gürkan'a ait Soma A Ş'nin devlete kömür yerine taş sattığı ortaya çıktı. Kaynak Sayıştay raporları. Sayıştay üç yüz bir maden işçisinin öldüğü madeni işleten Soma A Ş'nin devlete kömür diye çoğu zaman taş gönderdiğini, devletin de bunları satın aldığını ortaya koydu. Sayıştay denetçileri Soma A Ş'nin kamuya iki bin on üç yılında sattığı iki nokta üç milyon ton kömürün bir buçuk milyon tonunu mercek altına aldı. Bunun sadece yedi yüz altmış sekiz bin tonunun kömür olduğu, geri kalanının işe yaramadığı açıklandı. Bu haberler üç yüz bir madenciye mezar olan kömür ocağını Türkiye'ye örnek olarak gösteren Enerji Bakanı Taner Yıldız tarafından yalanlandı.
Şimdi herkes taş olduğunu görmüyor, bir tane haber yapan e, gazete görüyor. Böyle bir şey olmaz. Kömürün yarısının böyle çöpe gittiği gibi, taş alındığı gibi böyle abuk sabuk e, haberciliği ben özellikle e, o yayını yapan yayın organına, gazeteye yakıştıramadım.
Ancak Sayıştay raporları Bakan Yıldız'ın iddiasından çok farklı. Sayıştay'ın Ege Linyitleri İşletmesi raporundan ilgili bölüm. Bu kömürden Soma A Ş'den alınan bir milyon beş yüz kırk dokuz bin üç yüz on bir tonu yıkamaya verilmiş, yedi yüz seksen bin beş yüz yirmi tonu kayıp kömür olarak atılmış ve geriye kalan kısımdan sadece yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz doksan bir ton temiz kömür elde edilebilmiştir. Yani ocaklardan çıktığı haliyle satın alınan kömürün yaklaşık yarısı hiçbir işe yaramadığı için atılmıştır.
Sözleşmenin dışında herhangi bir tasarrufta bulunamazlar. Bulunmaları halinde onların müeyyideleri var ve o bir kısım cezai e, yaptırımları var, şartları var. Onlara mutlaka e, karşı karşıya gelirler.
Sayıştay raporu Bakan Taner Yıldız'ın bu açıklamasının da aksini söylüyor. İşte rapordaki ilgili bölüm. Müteahhit iki bin on üç yılıyla iki bin on dört yılının ilk dört ayına isabet eden on değişik çalışma gününde kalorifik değeri bin altı yüz elli üç ile bin yedi yüz seksen sekiz arasında değişen kömürlerden elli dört bin ton kömürü müesseseye vermiş ve karşılığında herhangi bir cezai müeyyide ile karşılaşmamıştır.